Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Doors oynayacağız. Ama Roblox'ta değil. Ben sesi açıyorum. Telifim, telif yerim bence. Telif yemem değil mi lan? Telif yersem kötü olur. Sonra Roblox'a geçeceğim. Zaten birkaç tane farklı garip grup oyunu oynayacağım. Bir de artık şu şeyden intikamımı alacağım. Şey var ya, şu namussuz küçük şerefsiz. O elemandan intikamımı alacağım işte. Ama burada değil. Burada o yoktur. Sizce kaçıncı kapıya gelebilirim? Sizce? Yorum, videoyu burada durdur, yorumlara yaz. Ben söylerim sonra. Ee, sonra düzen düzenle de doğru mu yanlış mı bildiğini söyle. Ama bunda asansör müziği yok. Bu, bu müziğe hiç dikkat etmiyorum lan. Bak çok karanlık. Benim şeyim fullde olmasına rağmen parlaklığım hala çok karanlık. Bence oyunda crucifix yok. Bak burayı açtık, bence ellide de aynı senaryo olacak. Aynı bunun gibi olacak ellide de, yüzde de olacak. Hmm. Ha, dur, burada market var. yüz tane kapı kolu. İyi de ben altın toplamıyorum ki. Ben bunu daha önce oynadım, o yüzden yirmi sekiz kapı kolum var.
Mamayı verdim, dışarıda bıraktım, taksi de orada. Miyavlamıyor artık.
Ya ben önümü göremiyorum.
Video mu çekiyorum?
<laughs> Video çekiyorum.
Hı.
Hmm. Ya bak, ışıklar yanıyor, etrafına bir faydası yok.
Örümcek.
Çok korkunç ya.
Örümcekli mi?
Yok. Şu pıslayan canavar var ya.
Hı.
Aha.
Kahvaltıda ne var? Hı.
Bu videoyu sabah çekiyorum. Aa, bir saniye, bunu yapamıyorum. Ha, yapabiliyormuşum. Bu ne? Göremiyorum önümü. Evet. Önümü göremediğim için Rush'a öldüm. Bu sıkıcı. Bu çok sıkıcı geldi. Şey, video kaydını aldığım uygulama açıkmış. Neyse, şimdi o Playtime'dan intikamımı alacağım. Kayıt alıp bunu sevsem. Mantıklı geldi lan bana. Bak. Şimdi göstereceğim oyunu. Bak, oyun bu. Bak, özel sunucu oluşturup girin. Yani ben öyle öneriyorum.
Sen ne oynuyorsun?
Şey oynayacağım. Hmm, yok.
Doors mu?
Doors'un çakması var ya, böyle bir tane şey var.
Hı.
Doors, işte Doors'ta
Hı.
hmm, mor renkli. Mor renkli Doors yani. Adını bunda da böyle bir şey Ne oluyor?
Yani
Bazen girdiğinde böyle oluyor.
İstanbul'a gelen e, Nijeryalılar, Etiyopyalılar neyse
Ben Doors fazla oynamak istemiyorum.
İslamlaşma süreci, hem İslam'ın içerisindeki o eski Afrika etkileri, İstanbul'da nasıl yaşıyorlar?
Kısa olsun videoya. Birazcık da size bir şey göstereceğim.
Bütün bunların bir sosyoloji, ilginç sosyolojisi.
Bak bu oyunda arabayla uçabiliyoruz.
Orada iş
Uçak da var.
vardı, o Beyazıt falan.
Uçak ama
Hayır, ücretsiz uçakta.
ama
Ritüel yapacaklar. Öğrenciler
Allah.
hem muhabbet edersin hem görürsün falan. Gitti neyse ritüel yaptılar.
Ne oynuyorsun lan sen?
İslamize olmuş ritüeller bunlar.
yarış rakiplerini yenince yarışta onların karakterlerine dönüşüyor.
Eski Afrika ritüelleri ama İslamize olmuş. Orada ilginç gelen şey Etiyopyalılar vardı. Onlar kahve getirmişler hocam.
Şimpanzini bananini, şimpanzini bananini.
Yani kahve şöyle. Tabii ben aslında
Lan
Los
hikayenin o yanını
yarıştan çık.
Chimpanzinitos.
orada ilk defa gözümle gördüm ve bayağı şaşırdım. Kahveyi ekmek gibi yapıyorlar.
Yüklenmesi uzun sürüyor ama.
E, eziyorlar işte suyla ve, ve ona benzer şeylerle fırınlıyorlar. Ve böyle ekmek gibi şişkin bir şey oluyor o. Tabii biraz tadına da baktım ama inanılmaz bir acı. Yani o bizim program falan var ya, yani onlar onlar çok soft kalırlar.
Şimpanzini bananini, şimpanzini bananini.
Kahve enteresanlık olarak ilk defa gördüm onu. Ve kahveyle ilgili bir ritüel de yaptılar orada.
Geç burayı.
Sonradan öğrendim. Yani Afrika'da özellikle kahve ritüelde olmazsa olmaz bir parçaymış.
Ben burayı hızlandır.
Zaten biliyorsun
Acaba yapmasam mı ya?
bu kahve yani kahve bölgesinden geliyor Etiyopya'dan.
Değil mi? Oradan çıkıyor.
Aynen aynen oradan çıkıyor.
Değil mi? Sonra Yemen'e gidiyor. Oradan yukarı gidiyor.
Oradan yayılıyor. O yedi yüz ile dokuz yüz yıllarında falan milattan sonra tabii e, Etiyopya bölgesindeki manastırlarda bu kahve çok kullanılıyor.
Hmm. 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 Hmm.
Sebebi de şu.
Hmm.
Bunların vigil yani manastırlardaki gece ritüellerinde ayakta durmak için hocam o ekmek gibi olan kahveyi tüketiyorlar. Bu sonra biliyorsun bizim tasavvufta da şeye falan da giriyor.
Bir türlü açılmadı.
O halvette hani o e, çilede uyumamak için
Ulan ne yüklenmeymiş ya.
Kahvenin bulunmasıyla ilgili bir anekdot var. Orada bir tasavvuf şeyhi var Etiyopya'da. Öyle bir hikaye vardı. Şimdi tam şey yani o böyle bir şey yaparken buluyor falan öyle bir şey vardı. Öyle bir şey.
Ben, ben şu, şu kadarını biliyorum.
Açılacak mı bu?
Ee, işte Afrika, Etiyopyalıları bunu kullanıyorlar.
Yarıştan çıkıp duruyorum yanlışlıkla.
Eh, açıldı.
Hristiyanlar manastırlarda alıyor.
Bak.
Sonra Yemen Şazelileri hocam bunu alıyorlar.
Ben bak burada uçak var.
Ekmek arasında kullanıyorlar.
Uçak bu.
Halvette veya
Gerçekten uçabiliyoruz bunda.
içiyorlar.
Aa, o şey uçağı, özel, özel şeyler var ya, özel görevler için o.
Ondan sonra zaten sen çok daha iyi biliyorsun. Osmanlı'ya geliyor on altıncı yüzyılda Suriye üzerinden aynen.
yirmi yüz ellilerde falan oradan da Venedik'e gidiyor.
Evet.
Ee, şey onlar kat da kat diye bir şey de çiğniyorlar.
Evet evet evet.
Yani Yemen'de kat hani benzer şeyler yapıyor, varyasyonları var.
Evet evet. Dolayısıyla bu şey enteresan gelmişti bana yani gözümle görmek onu İstanbul'da ilginç gelmişti.
Bir kitapta ben söyleyeyim, Şiven Kuş'un çok Meşhur bir kitabı vardır. Orada bütün içeceklerin sembolizmi anlatılır. Kahve aristokrasi çok çalışmanın, disiplinin, çikolata aristokratik
Bak hız testi yapacağım uçakla.
Ha, bak onu bilmiyordum.
içeceğidir. Afrodizyak etkisi olduğuna inanılır. Böyle yan gelince daha aristokrasi çeker. Ee, bira halk içki söylemiş.
Evet.
Çok güzel bir kitabı vardır.
Güzelmiş evet.
Ee, Kırmızı Kedi'den çıktı. Kitabın ismini unuttum ama keyif verici maddelerin tarihi olabilir. Aslında demek ki daha ilk kuruluşundan beri
<laughs>
Evet, evet.
bugün başka konulardan konuşacağız.
Bak şimdi ben çok akıllı olduğum için şöyle bir şey yapacağım.
Bundan sonra
Biraz Hindistan'ın doğuya doğru.
Evet, bu batılı etkiden devam ediyoruz.
Uçağı yerden süreceğim.
Doğu etkiden devam edeceğiz.
Evet.
Hinduizm, Budizm, Jainizm.
Wow.
Bunların ortak bir kökeni var da
Ben de mi gitsem lan acaba?
Ama bu havalandı.
ayrı ayrılıyorlar mı?
Ama bu hamal hamalandı.
Yoksa Vedik dediğimiz şey hepsinin atası mı yoksa paralel bir yerden mi geliyorlar? Bunlar mesela Hristiyanlık, Müslümanlık gibi alakalı dinler mi?
Evet.
Yoksa din nedir yani? Nasıl tarif edelim?
Şöyle yapalım mı hocam? E, slaytı alalım şeye, sahneye.
Evet, slide verelim.
Slide üzerinden gidelim. Ama senin sorularından cevap gelecek yani. E, mesela bir sonra e, şey olması gerekiyor, bir harita. Bu harita biraz kalsın. Şimdi şuradan başlayabiliriz istiyorsan. E, bu arada kahve ha, oldu, bu oldu işareti herhalde. Şuradan başlayabiliriz. Ya benim Hinduizme ilgim nereden kaynaklandı? Ya ben tabii yani üniversitede hani neticede dinler tarihiyle uğraştığınızda okumak durumundasınız seve seve yani Hinduizm, Budizm, Hristiyanlık yerine neyse.
Bak şimdi, şimdi de arabayla uçacağım.
Fakat ben yüksek lisansını, yüksek lisanslı hocam Hinduizm çalıştım.
Bak bu arabayı spamlıyoruz. Tamam mı?
Ee, o, o hatta o dönemler yani ilk yeni asistan olduğumda yüksek lisansa Hinduizm'le başladım.
Sonra geliyoruz. Hızlanıyoruz. Nitro nitro yok ya.
Bir tık önce şey denmişti e, fakültede ya acaba Japon falan mı çalışsan hocam sen?
Varmış.
Yani yeni asistan olduğum süreçte.
Hızlanıyoruz bunda.
Fakat baktım ki Japonya çok uzakta kalıyor. Hani biraz daha bizim yani bu seksen e, tabii tabii
Yalnız bu çok drift atıyor.
Kolay internet yok.
tabii tabii evet evet doğru. Ha, bazı açılardan yalnız daha da rahattı söyleyeyim yani. Japonya'dan vazgeçince e, işte bölüm başkanı falan dedi ya Kürşat'cığım şey yap, e, Hinduizm yapalım. E, şimdi Mustafa Fayda profesör tanırsın sen Mustafa Fayda'yı ama onu da zikretmiş olayım. Çok severim ben hocayı yani. Çok severim. Çok tatlıdır. E, o sırada bölüm başkanı oydu. Neyse onun aracılığıyla ben Hinduizme falan daldım.
Bak.
Biraz da külliyatı da onları falan Sanskritçe falan da öğreneyim dedim. Biraz aslında ben öğrendim ama yani çoğunlukla kaynaklar İngilizce zaten.
Evet, uçuyoruz arabayla.
İyi çevrilmiş ama biliyorum onları.
Tabii tabii var kesinlikle. Dolayısıyla benim Hinduizm hikayem de ve merak güdüm de aslında o yıllarda yani asistanlık döneminden itibaren başladı.
Lan bu ne? Tekerleği çıktı arabanın.
Şimdi e, neden mesela bizi izleyen insanlar
Video çekiyor mu hala?
<laughs> Evet evet çekiyorum.
veya Türkiye'de veya dünyanın başka yerlerinde bu konulara kendi bulundukları ülkede açık konulara ilgi duysunlar ki Hindistan'a da ilgi duysunlar?
Dur bak çıkalım ondan. Bu video kısa olsun. Zaten birazdan da yemek kahvaltı yapacağım. Bay bay.